Telefondaki video Sema'nın korkmasına sebep olacak. Bu video Ceylan'ın masumiyetini ortaya çıkarabilir. Ama Nadir'in bu görüntüleri herkesi gizleme çabası ve özellikle kimsenin görmemesi için gösterdiği özeni akıllara soru bırakıyor. Daha da ötesi Sema'nın bu videodan haberdar olması ve bu durum belki de o videodan umudumu kesmemiz gerektiğini düşündürüyor. Ama izleyiciler Ceylan'ın bu işin peşini bırakmayacağına inanıyorlar. Belki de bir yolunu bulup videoyu Karan'a izletmeyi yolunu bulacak. Maalesef Karan Ceylan'ı dinlemiyor, ona inanmıyor. Sürekli Ceylan'ın üstüne gitmesi Ceylan'ın yüreğini parçalasa da yine de gerçekleri anlatmaktan vazgeçmiyor. Karan da Ceylan'ı süslü görse bile kalbi Ceylan için attığı gözlerinden belli oluyor. Önümüzdeki bölümlere doğru Ceylan ve Karan arasında romantik sahneler dizimize damga vuracak. İkili bir arada mutlu olmaları için Sema engeli de ortadan kalkması gerekecek. Umarız çok geçmeden bu engel kalkar ve güzel gelişmeler olacak. Peki arkadaşlar, sizler dizinin yeni bölümünden neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.